Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Meriç'le beraber beşte beş çekişeceğiz. Her deliğe girdiğinde şuraya bir puan. Eğer direkt girerse iki puan. Köşelere çarpıp girerse bir puan. Direkt girerse iki puan. Ee, önce beş tane ben çekeceğim. Sonra beş tane Meriç çekecek. Ee, mesafe yaklaşık
Değil mi?
beş metre, dört metre falan. Evet, hazır mısın Meriç?
Önce sen yap beş tane.
Tamam. Bir de sıfır. iki puan. Kameraya da geldi. Meriç baba kameraya gelir dedi. Ben dedim ki nasıl gelecek? Meriç'in dediği hemen gerçekleşti. Şu anda iki puan.
İki puan. Ve üçüncü.
Şu anda dört puan. üçte dört, doğru mu?
Evet. Bir tanesini attım. Evet.
Evet.
Bu da ah, tamam dört puan.
Hayır.
Dört puan. Dört puan.
Son atış. dört puanım var.
Aha.
Sayın seyirciler. Ben biraz sert vuruyorum. O yüzden sağa sola çarpma ihtimali yüksek. Meriç yuvarlıyor. Ah be! beşte dört yaptım ben. Sevgili dostlar. Şimdi sıra Meriç'te. Hazır mısın Meriç?
Evet.
Evet. Gel bakalım şimdi.
Sen de oraya geç, topu ver bana.
Ha?
Bana topu ver.
Yok, sen topu kendin alacaksın. Orayı düzelt.
Ay.
Ekran yüzümüz sensin. O yüzden benim görünmem çok önemli değil. Evet, harikasın. Hadi.
Şöyle.
Meriç yuvarlayarak atmayı tercih ediyor. iki puanı alıyor. Bravo. Tebrik ediyoruz. O beni alkışlamadı ama ben centilmen olarak o kendisini alkışlıyorum bu konuyla ilgili. Evet. Bravo. dört puan alıyor Meriç.
Sen de altı mıydın? Dört mü?
Ha?
Ben seni geçerim.
Evet.
Zaten bana atarsan kazandım. Bak üç, iki, bir. Kazandım.
Bravo, bravo. üçte üç yapıyor. Bakalım ne kadar da ne kadar yapacak. Evet, hazır mıyız?
Evet. Aa!
Aa, evet, bu karavana. Meriç abi karavana attı.
Üçte, şu an dörtte üç mü?
Evet.
Üç tanesini attım. Evet.
Hı hı.
Dört, dördüncü atamadım, bu son atışım.
Evet.
Şu anda kaç puanımız var? altı mı?
Benim altı, senin dört.
Tamam, zaten beni yendin ama bakalım beşte. Oo, çok kötü bir atış.
Allah! Ben top döndüm.
Çok kötü bir atış. Meriç bizi yendi. Onu tebrik ediyoruz. Bunu bir short videosu olarak birazdan sizinle paylaşacağız. Saygılar. El sallıyoruz Meriç.